Efendim hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bizleri televizyonları başında, sosyal medya hesaplarında veya radyolarında dinleyen bütün vatandaşlarıma Cumhuriyet Halk Partisi grubundan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Bir Kurban Bayramı'nı daha idrak ettik. Acısıyla tatlısıyla bir bayramı daha geçirdik. Depremzede vatandaşlarımızın evlatlarını, eşlerini, çocuklarını kaybeden depremzedelerin acıları her zaman bizim de yüreğimizde. Dolayısıyla acısız bir bayramı geçirmek acaba Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne nasip olacak mı diye kafamda hep bir soru işareti var. Deprem hadi diyelim oldu. Büyük acılar yaşandı. Ama bazen kendi irademizle haksızlıklara kapı aralıyoruz. Devletin kendi iradesiyle haksızlıklara kapı aralaması aslında yüreğimizi yakan temel konulardan birisidir. Cezaevlerinde düşüncesinden ötürü, düşüncesini ifade ettiği için hapis yatan çok sayıda gazeteci var, hak savunucuları var, avukatlar var, siyasetçiler var. Hiç kimse 21. yüzyılın Türkiye'sinde düşüncelerinden ötürü hapse atılmamalı. Düşünce, özellikle de aykırı düşüncelerin ne kadar değerli olduğunu aklını kullanan her kişinin bilmesi gerekir. Çok sık kullandığım bir örnek vardır. Aksini düşünmek. Elma ağacının altında yatan Newton gibi. Kafasına düşen elmayı alır ve dünyanın en basit ve en aykırı sorusunu sorar. Bu elma niye yere düşüyor da yukarıya doğru gitmiyor? Bu aykırı düşünce Newton'un yer çekim kanunu bulmasına yol açar. O nedenle düşünceden, aklımızı kullanmaktan hiç kimse ötekileştirilmemeli. Hiç kimse yargılanmamalı. Biz eğer aklımızı kullanabilirsek Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Ama birileri benim gibi düşünmediğin için ben seni hapse atarım derse o ülkede demokrasi olmaz. Acılar var, evet. Bayramda da yaşandı bu acılar. Evet, Sivas katliamının 30. yılı.
Aydınların, gazetecilerin, şairlerin yakıldığı bir Türkiye asla kabul edilemez. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir ülkesinde de kabul edilemez. Bir aydının, bir düşünürün, bir şairin, bir ozanın, bir ressamın, herhangi bir insanın yakılarak öldürülmesi kadar vahşi bir şey yoktur. Ve bu bir insanlık suçudur. Ve o ateş hala yüreklerimizde yanıyor. Adaletin sağlanmadığı bir yerde bu ateşler hep yanar. Ve adaletin sağlanması lazım. Adaletin olmadığı bir dünyada insan haklarından söz edemezsiniz. Adaletin olmadığı bir dünyada doğa haklarından söz edemezsiniz. Adaletin olmadığı bir dünyada özgür düşünceden söz edemezsiniz. Demokrasiden söz edemezsiniz. İnsan haklarından, hayvan haklarından söz edemezsiniz. Dolayısıyla insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur Sivas olayları. Ve bunun zaman aşımının olmaması lazım. Türk Ceza Yasası da bunu böyle öngörüyor zaten. Takipçisi olacağız, olmaya da devam edeceğiz. Her seferinde söylerim, yine de ifade edeyim. Can Atalay yine hapiste. 50 günü geçti. Nasıl bir dünyada, nasıl bir ülkede yaşadığımızı herhalde bundan daha güzel bir örnek göstermez. Gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz. Yüksek Seçim Kurulu diyor ki evet milletvekili aday olabilirsin. Gidip o da hakimler karar verdiğine göre gidip ben de başvurayım diyor. Halkın oylarıyla milletvekili seçiliyorsunuz. Ve milletvekili oluyorsunuz. Demokrasinin kuralları işliyor. Tutuklusunuz, hükümlü değil. Mahkum değilsiniz. Tutuklusunuz ve dışarıya çıkarmıyorlar sizi. Yine ben Numan Kurtulmuş'a seslenmek isterim. Bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı haksız yere yasalara, anayasaya aykırı olarak eğer parlamentoda tutuluyor ve kendisi hiçbir girişimde bulunmuyorsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarını ayaklarının altına alıyor demektir. O nedenle Sayın Kurtulmuş'a tekrar çağrı yapıyorum. Eğer nasıl bir yazı yazmam gerekir diyorsa benzer uygulamalarını Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivlerinde bulabilir. Sayın Cindoruk'un yazılarını çıkarabilir. Sayın Cindoruk'un nasıl mücadele ettiğini görebilir orada.
Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanı karar alırken saraydan irade almamalı. Saray ne diyecek diye sormamalı. Çünkü o sarayın hakkını, hukukunu değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hakkını ve hukukunu savunmak zorundadır. Gezi davası tutukluları başlı başına bir dramdır bu da. Başlı başına bir dramdır. Bakınız, Tayfun Kahraman, Hakan Altınay, Mücella Yapıcı, Mine Özerden, Çiğdem Mater. Tam 435 gündür bunlar hapisteler. Dava açıldığında birisi yurt dışından geldi. Kaçma niyetleri yok zaten. Suç işlemediler ki kaçsınlar. Ama tutuklandılar. Şimdi Yargıtay'ın kararını bekliyorlar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararını bekliyorlar. Ve bu kararın da bir an önce açıklanması lazım. Onlar da büyük bir olasılıkla saraydan bekliyorlar görüş. Gelen görüşe göre biz karar verelim diye. Bir yargıcın, bir savcının iradesi saraya ipotek edilemez. Bir kişinin iradesine ipotek edilemez. İpotek ediliyorsa artık o savcı ve yargıç değildir. Yargı mensubu da değildir o. Böyle bakmak gerekiyor. Osman Kavala tam 2072 gündür özgürlüğünden mahkum edildi. 2072 gün. İki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı var suçsuzdur diye. Türkiye'de iki ayrı mahkeme tahliye edilmesi için karar verdi. İki ayrı mahkeme beraat için karar verdi ama kararları takan kim? Şimdi ben vicdan sahibi herkese sormak isterim. Vicdan sahibi. Neden içeride? Ayrıca sayısız uyarı var. Yapmayın, etmeyin diye. Daha başka bir şey, haksızlıklar karşısında Adalet Bakanlığı diyor ki kronik rahatsızlıkları olanlar veya sorunu olanların cezalarının kaldırılmasına yönelik bir genelge çıkardı. Bu genelgeyi de takan yok. 75 yaşında, 80 yaşında, 85 yaşında insanlar, eski komutanlar içerideler. Neden? Neden? İnsanda biraz vicdan olur ya, biraz ahlak olur ya, biraz adalet duygusu kırıntısı olur biraz. Bunları bugün dile getirmiyorum sadece. Her ortamda dile getirmeye çalışıyorum. Mısır'daki Sağır Sultan da duysun diye. Eğer biz bunları dillendirmezsek, bunların özgürlüğüne kavuşmalarını istemezsek, siyaseten görevimizi yapmıyoruz demektir. Bunların hiçbiri belki CHP hiç oy da vermedi.
Ama bir siyasal partinin temel görevi ülkede, kendi ülkesinde demokrasiyi, hakkı, hukuku ve adaleti savunmaktır. Biz hakkı, hukuku ve adaleti savunuyoruz. Bunu gerçekleştirmek için çaba harcıyoruz. Çünkü bizim dokularımıza işleyen şu temel ilke vardır. Adalette çifte standart olmaz. Benden olursa dışarı çık, benden olmasa içeride kalacaksın. Bu adalet değildir. O nedenle bütün milletvekili arkadaşlarıma, bütün yoldaşlarıma, gittiğiniz her yerde, her kahvede haksızlıkları anlatın. Haksızlık karşısında susan eğer dilsiz şeytansa haksızlıklar karşısında asla susmayacağız. Ve Merdan Yanardağ bir televizyoncu, bir gazeteci, bir yazar. Niçin içeride? Hangi gerekçeyle içeride? O da 7 gündür tutuklu. Bir komisyon oluşturduk gazetecilerden ve avukatlardan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak oluşturduk. Gidildi, ziyaret edildi. Bir gazeteciyi tutuklamak, bir televizyoncuyu tutuklamak hangi aklın işidir? Önce bekliyorlar, hiçbir şey yok. Troller devreye giriyor. Her türlü suçlamalar yapılıyor. Suçlamalardan sonra savcılar harekete geçiyor. Tutuklanmaması gereken bir konuda tutuklanma kararı veriliyor. Akıl alacak şey değil. Ama bunları Türkiye'de yaşıyoruz. Var ya, İzmir'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Bir müzik çaldı minareden. Onu paylaşan kişiyi tutukladılar ama onu yapan kişiyi görmediler. Çünkü bir karmaşa çıksın istiyorlardı. Bir kavga çıksın istiyorlardı. Bunun adı kısaca hainliktir. Bu ülkeye hainlik yapanları kendi aramızda da ülkemizde de barındırmamak bizim temel görevimizdir. Bunu da beyan etmek isterim. Değerli arkadaşlarım, var olan kabineyi Duyun Umumiye Kabinesi olarak ilan etmiştim. Evet, Duyun Umumiye Kabinesi. Çünkü bu ülkeyi borç batağına sürükleyenler bir süre sonra Batı'nın tefecileri tarafından teslim alındı. Artık onlar ülkeye Hazine ve Maliye Bakanı'nı tayin eder hale geldiler. Artık onlar Türkiye'ye Merkez Bankası Başkanı'nı tayin eder hale geldiler.
Bu tablo bizim kabul edeceğimiz türden bir tablo değildir. Uluslararası tefeciler eğer artık bakan atıyorsa, Merkez Bankası'na başkan atıyorsa çok ciddi bir beka sorunumuz var demektir. Bunun görüşülmesi, bunun anlatılması gerekiyor. Yine sizden isteğim, milletvekilleri, kadın kolları, gençlik kolları, il başkanları, ilçe başkanları. Evet, seçimler yapılmaya başlandı ama seçimlerle beraber, yani mahalledeki seçimlerle beraber bunu da hem kendilerine, arkadaşlarına hem de halka anlatma yükümlülükleri, borçları var. Bunun da üzerinde durmamız gerekiyor. Denize düşen yılana sarılır diye güzel bir atasözümüz var bizim. Öyle bir noktaya getirdiler ki önce Türkiye'ye borç verdiler. Borç batağına sürüklediler. Şimdi emir alır hale geldiler. Ne diyor güzel bir söz? Borç alan emir alır diyor. Evet, şimdi emir alıyorlar. Ve dünyanın kaderini parayı kontrol eden belirler. Erdoğan kontrol eden değil, artık kontrol edilen kişidir. Uluslararası tefecilerin kontrol ettiği ve yönlendirdiği kişidir. Düne kadar faizi artırmam, artıramam, asla bunu yapmayacağım diyen kişiye tükürdüğünü yalatmak da bu uluslararası tefecilerin görevleri arasında olmuştur. Ve biz <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunları içimize sindiremiyoruz. Bizim temel görevimiz ülkenin <clears throat> siyasal ve ekonomik bağımsızlığını sağlamaktır. Değerli arkadaşlarım, öyle bir noktaya geldi ki borçta dışarıya mahkum olduğunuz zaman dışarının parasıyla da işlem yapmaya mahkum oluyorsunuz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bankalarında dolar cinsinden tutulan paranın oranı %65,9 dolarizasyon. Yani Türk lirası geçmiyor. Sadece çarşıda, pazarda geçiyor. Paranız varsa bankada tutuyorsunuz, dolar olarak tutuyorsunuz. Ve böylece paranızın değerini korumaya çalışıyorsunuz. Eski bir siyasetçi, ekonomiyle yakından ilgilenen bir dostum geçen gün bana şöyle bir mesaj atmış. Aynen okuyorum. 25 yıl boyunca bu ülkeye hizmet etmiş bir dostum geçen ay emekli oldu. Ve bana sordu, bu parayla ne alayım emekli ikramiyesiyle? Dostluğumuza binaen dolar almasını önerdim. 25 yıllık hizmetin karşılığı 385 bin lira karşılığı, herhalde bu emekli ikramiyesi, 20.700 dolar aldı.
Şu an parası 385 binden 538 bin liraya çıktı. 25 sene hizmetin karşılığı devletten aldığı para 385 bin lira iken basit bir kur hareket öngörüsüyle kazandığı para neredeyse bunun yarısı. 12 senelik hizmetin karşılığını 3 haftada kazandı diyor. Peki bu kişi aslında para kazanmış oluyor mu? Hayır. Sadece ve sadece enflasyondan kendi birikimini korumuş oluyor. Kendi vatandaşından bile dolarla borçlanan bir hükümet asla ülkeye sağlıklı bir hizmet götüremez. Buna iktisatçılar ilk günah derler. Kendi ülkenizde, kendi vatandaşınızdan Türk lirasıyla borçlanırsınız. Ama yeri geldiğinde eğer dolarla yabancı para cinsinden borçlanıyorsanız bunun adı iktisatta ilk günahtır. Ve ilk günah işlendi ve şimdi buradan çıkamıyorlar. Bankalardaki mevduatın, toplam mevduatın %70.3'ü mudilerin sadece binde 6'sına ait. Bir daha ifade edeyim. Bankalardaki toplam mevduatın %70.3'ü mudilerin, yani vatandaşların sadece binde 6'sına ait. Gelir dağılımının ne kadar bozulduğunu, 85 milyonun kimlere hizmet verdiğini göstermesi açısından ilginçtir. Belki bazı vatandaşlarımız şunu düşünebilirler. Ya benim dolarla molarla bir işim yok. Ne olacak yani? Dolar alıp vermiyorum. Çarşıda, pazarda da Türk lirasıyla alışveriş yapıyorum. Bu kardeşime seslenmek isterim. Hayır kardeşim. Bu kadar borçlanan bir Türkiye'de sadece sen değil, doğmamış çocuğa bile yükümlülük, sorumluluk getiriyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Bu da çarpıcı bir örnektir. Döviz kurundaki 1 liralık artış. Yani döviz 25 liraydı, dolar 26 lira oldu. Veya 23 liraydı, 24 lira oldu. 1 liralık artışın maliyeti devletin borçlanması açısından 145,5 milyar lira. 1 liralık artışın maliyeti devlete 145,5 milyar lira. Bu 145,5 milyar liralık 1 liralık artışın getirdiği yükü 85 milyon insan ödüyor. Tabii doları olanlar değil, onlar kazanıyor. Beşli çeteler değil, onlar kazanıyorlar. Onlara şimdilik hiç kimse dokunmuyor. Çünkü onlar siyasetin de şeklini belirliyorlar. Değerli arkadaşlarım, Şimdi farklı bir konuya değineyim. Değerli dostlarım, değerli yoldaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen saygıdeğer yurttaşlarım. Hepinizin bildiği gibi Cumhuriyet Halk Partisi bir tek adam partisi değildir. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ten günümüze Cumhuriyet Halk Partisi her zaman bir kadro partisi olmuştur. Bir tek adam partisi hiç olmamıştır. Tarihinde doğruları yanlışları olmuştur. Eleştirilebilir, övgüler yapılabilir, yazılıyor. Yüzlerce kitap, makale, binlerce makale yazıldı. Ama bu hareket her zaman ve her zaman ezilenlerin, sesi duyulmayanların, haksızlığa uğrayanların, adalete susamışların yanında olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi zulme karşı milyonları kapsayan, kucaklayan çoğulcu bir duvardır. Cumhuriyetimizin temellerinde, demokrasi mücadelemizin tam ortasında, birlikte üretme ve hakça bölüşme arzusunun inşasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarının imzası vardır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm kadroları dünden bugüne siyasi yaşamlarının hiçbir döneminde kişisel ikballerinin peşinde koşmamışlardır. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk gibi saray ve işgal kuvvetlerinin kendisine sunduğu ihtişamlı hayatı elinin tersiyle iterek idam edilme pahasına Kuvayi Milliye'yi kurmuş, uçurumun kenarında yıkık bir ülkeden genç bir cumhuriyeti kurmayı başarmıştır. Örneğin İsmet İnönü 1950 seçimleri sonuçlarını benim en büyük zaferimdir diye nitelendirmiştir. Örneğin Ecevit, uluslararası tüm tehditlere ve siyasi yaşamını zora sokma pahasına Kıbrıs'a barış harekatı düzenlemiş, beş parmak dağlarına Türk bayrağı dikmeyi, nakşetmeyi başarmıştır. Örneğin Deniz Baykal, 1 Mart tezkeresindeki kararlı duruşuyla Türkiye Cumhuriyeti'ni Orta Doğu kaosunun dışında tutmayı başarmıştır. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle ifade etmek gerekirse, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşundan günümüze tüm yönetici kadrolarının ortak ideali, felsefesi vatandaşlarımızı her türlü ayrılıktan ve ayrışmadan uzak tutmaktır. Mustafa Kemal böyle söylüyor. Her türlü ayrılıktan ve ayrışmadan uzak tutmaktır.
Değerli arkadaşlarım, bugün özellikle de son 10 yılda Türkiye giderek büyüyen bir ekonomik krizle karşı karşıyadır. Hepimiz bunu görüyoruz. Hayatımızda biliyoruz. Toplumun neresine, coğrafyamızın neresine giderseniz bunu hissediyorsunuz. Ekonomik buhran giderek sosyal yaşamı zehirlemeye başlamıştır. Özellikle aile yapısını temelden sarsmaya başlamıştır. Boşanma davalarının çığ gibi artması bunun en önemli göstergesidir. Yaşadığımız onca sıkıntı yetmiyormuş gibi uygulanan göçmen politikası ülkemizin demografisini değiştirmiş, Türkiye'yi Avrupa'nın sığınmacı deposu haline getirmiştir. Daha acı olanı ise iktidar ailesi üyelerinin dış ülkedeki mal varlıklarının ülkenin dış politikasında pazarlık unsuru haline gelmiş olmasıdır. Ve açıkça söylemek gerekirse Türkiye bu ve benzeri korkunç sorunun sorumlusu, kaynağı olan otoriter bir iktidar tarafından teslim alınmıştır.